Başkanım şu anda e, Ümraniye-Ataşehir-Göztepe metro hattımızın Kazım Karabekir istasyonunun üzerinde bulunuyoruz. E, biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak artık metrolara yeni bir yenilik getirip istasyonlarımızın üzerine hem e, bölge halkının hem de İstanbullu'nun kullanabileceği e, özel etkinlik ve eğitim alanları e, oluşturuyoruz. Kazım Karabekir bölgemizin de ihtiyacı olan e, okul öncesi eğitim merkezi olarak çocuklarımız için kreş alanı oluşturduk, e, çocuk eğitim merkezi. Burada yine arazinin eğimini kullanarak hem topografyaya uyumlu hem de kentin dokusunu bozmayacak şekilde üzeri yeşil çatı olup hem park alanı olarak hem de altı da çocuklarımız için eğitim alanı oluşturacak e, bir e, eğitim alanı tasarladık. E, İstasyonumuzun üzeri tamamlandığında artık kentin tamamına, her yaş grubuna hizmet verebilecek bir alan oluşturacağız. Ataşehir istasyonumuz ise İstanbul'un merkezinde, hattımızın da e, orta noktasında yer alan istasyonumuzu yine e, yakında bulunan Enerjisa şirketi tarafından e, üzeri tasarlanmış olan e, enerji parkı e, oluşturacağız. Burada yine e, enerjinin tekrar yeniden kullanımı, e, ekolojiye destek, e, sürdürülebilirlik üzerine su, güneş ve rüzgarın e, nasıl kullanılacağını gösteren basit ve e, sistemli araçların olduğu, çocuğun e, aktif olarak kullanılabileceği bir alan oluşturduk. E, burada su, güneş ve rüzgar alanları ile birlikte yine üst tarafını e, Arşimet vidası, Smart Flower yani e, güneş çiçeği ile birlikte bir sistem oluşturarak burayı hem teknolojik hem basit makinalarla zenginleştireceğiz. Ee, diğer bir alanımız ise istas- ilk istasyonumuz olan e, altmışıncı yıl istasyonumuz. E, altmışıncı altmışıncı yıl istasyonumuzda da yine e, altmışıncı yıl parkının dokusuna e, saygı göstererek yine kentin dokusunu bozmadan e, park alanının sürekliliğini sağlayan ama iç tarafında ise bir sokak dokusu oluşturarak e, bu alanda yine sosyal etkinlik ve halka hizmet mekanlarıyla küçük ticari e, ihtiyaç alanlarını oluşturan e, bir e, sosyal kullanım alanı tasarladık. Böylelikle Ümraniye-Ataşehir-Göztepe metro hattımız hem bir ulaşım ala-, e, ağını oluştururken aynı zamanda kenti kentliye de hem hizmet veren hem katılımcı olan e, etkinlik alanlarını içeren bir e, hattımız olacak. E, bu şekilde projelerimizi tamamlamış bulunmaktayız. İnşallah en kısa zamanda e, açılışımızla birlikte alanlarımızda hizmete girecek.
Başkanım tekrar hoş geldiniz. Ümraniye-Ataşehir-Göztepe metro hattımızın en kuzeyinde bulunan Kazım Karabekir istasyonunda bulunmaktayız. E, projemizin biraz geçmişini tekrar ben hatırlatmak isterim başkanım. Projemiz iki bin on yedi yılı Mart ayında ihalesi yapılıyor, e, çalışmalara başlanılıyor. iki bin on yedi yılında herhangi bir ilerleme olmadan proje duruyor. iki bin on sekiz yılında tekrar bir çalışma kararı alınıyor. Fakat iki bin on dokuz yılı ortasına kadar projede sadece yüzde dörtlük bir ilerleme yapılıyor. Arada bir seneden fazla da bir bekleme dönemi oluşuyor. E, iki bin on dokuz Ekim ayında projeye tanımlanan ilk finansmanla birlikte, yüz yetmiş beş milyon euroluk ilk finansmanla birlikte projede biz tekrar çalışma, e, kararlarını aldık ve projenin iki bin on dokuz yılı ve iki bin yirmi yılı başlarında bütün yer teslimleri ve mobilizasyon süreçleri tamamlandıktan sonra öncelikli dört T B M'le burada tünel kazıları başlanıldı. Eş zamanlı bütün istasyon alanlarında, NATM tünellerinde de kazılar başlandı. Şu an biz hattımızda, e, ana hat tünellerimizde herhangi bir betonarme yapısal imalatımız yok. Hattımızın finans merkezi Yeni Sahra bölgesinde de, e, kısmi olarak belirli dönemlerde ara hat, hat üzerine demiryolu işlerine ve bölgedeki elektromekanik ihtiyaçları tren hareketi için sağladığımız için burada çeşitli tren hareketlerini de dönemsel olarak yapmıştık ve yapmaya dönem dönem devam ediyoruz. E, bundan sonraki süreç içerisinde projede kalan istasyonlarımızın demiryolu işlerini tamamlayacağız. Şu an hattımızda yüzde yetmiş seviyesini aşan bir demiryolu imalatımız tamamlandı. Yine enerji sistemlerinde, katener imalatlarında yüzde kırklara yaklaşan bir, e, süreç içerisindeyiz. Artık projemizin ana hat tünellerinde bir belirsizliğimiz kalmadı ve önümüzdeki Mayıs ayının sonunda ana hat tünellerindeki tüm elektromekanik faaliyetler dahil bütün imalatlarımızı tamamlayıp Haziran ayı itibariyle hattımızda tamamen sinyal testlerine başlayacağız. Bu sinyal testlerimizi tek araçlı, daha sonra çift araçlı, başta yirmi kilometre saat hızla, sonra kırk kilometre saat hızla yaklaşık altı aylık bir takvime yayılan hem bu hatta kullanacağımız, e, araçlarımızın kırk adet aracın testlerini eş zamanlı sinyalizasyon testlerimizi de burada yapmaya devam edeceğiz. Hattımız Ümraniye Ataşehir Göztepe metrosu Dudullu Bostancı metro hattına, e, bir bağlantı tüneliyle de bağlanabilmekte ve bizim Dudullu Bostancı metro hattımızla Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattımız ortak sinyal ve ortak araç kullanım imkanına sahip bir hattımız. Dolayısıyla biz Dudullu Bostancı'daki hazır işletme altındaki araçlarımızdan bir ya da birkaç tanesini de buradaki sinyal testlerimizde gece çoklu testlerde kullanarak buradaki sinyal sürelerinde, e, kısaltmak için ekstra bir program üzerine çalışıyoruz. E, hattımızda Tütüncü Mehmet Efendi istasyonunda mevcut işletme altındaki Marmaray'la, Yeni Sahra istasyonumuzda Kadıköy Sabiha Gökçen metrosuyla ki Yeni Sahra istasyonunda mevcut Kadıköy Sabiha Gökçen metrosunun istasyonun kuzey kısmında bir giriş yapısı yok. Sadece güney kısmında bir giriş yapısı var. Biz Yeni Sahra istasyonunu açtığımızda aynı zamanda Kadıköy Sabiha Gökçen istasyonuna güney, kuzeyden de erişimi sağlamış olacağız. Ee, yine finans merkezinde şu an projelendirme sürecine devam ettiğimiz, bakanlıkta onay süreçlerini görüştüğümüz Hızray ve Yenidoğan Söğütlüçeşme metro hattımızın entegrasyonları olacak ve Çarşı istasyonunda da Üsküdar, Samandıra, Sultanbeyli hattıyla bir entegrasyonumuz oluyor. Kazım Karabekir istasyonunda da bakanlığın Altunizade'den Bosna Bulvarı'na devam eden hattın bir uzatma kısmı çalışılıyor. çalışılıyor.
E, bu da sağlanırsa projemiz şu an hali hazırda işletme altındaki üç raylı sistem hattıyla inşaatı devam eden bir raylı sistem hattıyla ve projelendirilen iki raylı sistem hattıyla çok güçlü entegrasyonlar olan bir hattımız olarak hizmet verecek. İstasyonlarımızın biz on bir istasyonumuzun beş tanesinde şu an yüzde yetmiş seksen seviyelerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunlar önümüzdeki yılın Ekim ayları, Kasım ayı, yani Ekim sonu, Kasım başında mevcut takvimimize göre bütün istasyonlarımızı tamamlamış olacağız. Ee, yine şu an içinde bulunduğumuz Kazım Karabekir gibi beş adet, altı adet istasyonumuzda da yüzde seksen seviyesinin üzerindeyiz. Bu istasyonları da kademeli olarak Mayıs, Haziran ve Ağustos aylarına kadar hizmete alacağız ve projemizi önümüzdeki yılın sonlarında hizmete açmayı planlıyoruz başkanım.
Evet, çok önemli. Yani hem Ümraniye, Ataşehir, Kadıköy ilçelerini bağlıyor ama bir yanıyla çok önemli istasyonları var. Tavşantepe, Kadıköy hattının bağlantısı burayla eklentili olacak.
Sabiha Gökçen.
Yeni Sahra'da hem güneyde var olan Kadıköy'ü
Evet.
Marmara.
etkileyen giriş çıkışı, aynı zamanda kuzeyden de bir giriş çıkış sağlayarak Ataşehir'e de ayak basmış olacak. Sayın Başkanımın e, ilçesine de. Tabii aynı zamanda e, finans şehrin önemli bir raylı sistemi. E, aldığımızda e, diyebiliriz ki sadece finans şehirdeki e, istasyon e, durağı e, kaba inşaatı vardı. Onun dışında e, bir nevi sıfırdan başladığımız bir hat bu. Bugün geldiği seviyeyi görmek önemli. yüzde doksanlara yaklaştı. Önümüzdeki sene güzel bir hattımız açılacak ama gittiği her yerde de bir istasyon estetiğini de yakalayacağız. Mesela burada e, Ümraniye e, son durağımız burası bizim.
Evet.
Evet.
E, bu durakta e, hangi mahalledeyiz?
Kazım Karabekir.
Kazım Karabekir.
Kazım Karabekir mahallesindeyiz e, ve burada istasyonda e, bir kreşimizi yerleştiriyoruz ve çevreyle uyumlu çocuk oyun alanları yerleştiriyoruz. Yani mahalleyi canlı tutacak bir mekansalı tasarlanıyor. Aynı şeyi altmışıncı Yıl Parkı'nda, Göztepe'de e, yaşatacağız. Aynı şeyi yine diğer istasyonlarda da farklı fonksiyonlarla e, o yere uygun, vatandaşla uyumlu bir hat oluşturmuş oluyoruz. Çok yeni, e, yani hatlara kattığımız o yeni yüzü hissettiren bir boyutuyla seneye e, buluşacağımız ve böyle hani bitişini iple çektiğimiz hatlarımızdan birisi. İnşallah e, zor zamanda, zor koşullarda, zor finansallarda, hala imzalanmayan e, hazine onaylarına rağmen e, bitirip e, sonucunu vatandaşlarımızla gururla paylaşacağız. Emeği geçen bütün yüklenicilere, e, çalışma arkadaşlarıma Ve gördüğünüz kıymetli emekçilere teşekkür ediyorum. Allah tamamını erdirsin.
Tamam efendim.